Ya ben bu dünyaya iz bırakmaya mı geldim yoksa izleri takip mi edeceğim? Yani ya böyle bir risk alabilirim demem. Yani alınabilecek risk neyse onu alırım derim. Yani benim için bu bir problem mi yok? Ben hiç problem olarak bakmam o konuya. Hiçbir karşılaşmanın tesadüf olmadığını inanırım. O karşılaşmaları biz daha önce zihnimizde bir yerde farklı bir durum olarak yaratmışızdır mutlaka. Ve o karşılaşmanın zemini çok daha önce hazırlanmıştır.
Alptekin Balaban kendi işini ne zaman kurmaya karar verdi ve temel motivasyonu neydi?
Şimdi tabii girişimci olma duygusu burada en önemli etken. Yani girişimci olma duygusuyla hareket ediyorsunuz ama aslında biraz daha geriye gittiğimizde 2005 yılında üniversiteye giderken bir kitap okumuştum. Orada 1903 yılında Amerika'daki eğitim müfredatının değiştirildiğini, yani farklılaştırıldığını, bu müfredat değişikliğinde de gerçekten yapılan bazı hamlelerin ya da işte yapılan değişikliklerin insanların sistemin içinde sisteme hizmet eden bir parça olmasına yönelik değişiklikler olduğu ile ilgili bir iddia vardı. Bayağı da böyle bir derinlemesine indim ben bu iddianın arkasına. Sonra kendi okuduğum okulda da baktım ve daha sonra böyle çok sevdiğim bir şey vardır, yani böyle klişe bir söz gibi görünür ama ya ben bu dünyaya iz bırakmaya mı geldim yoksa izleri takip mi edeceğim? Soru buydu. Sonra şunu fark ettim. Yani insanlarda oluşturduğum etkiler, işte zekam ya da ne bileyim işte farklı bilgileri bir araya getirebilme becerim. Özellikle benden yaş olarak daha fazla yaşam tecrübesi olan insanların bana sürekli ya sen çok işte akıllı bir çocuksun, şöyle bir çocuksun, şunu yapabilirsin, böyle olabilirsin motivasyonuyla da beraber şunu düşündüm. Ya dedim ki ben bir iz bırakacağım. Yani ben izleri takip etmek istemiyorum. Çok farklı bir dünyada çok farklı bir dünya oluşturacağım ve iz bırakacağım dedim. Yani o gün böyle bir iddiam vardı. Tabii yıl 2005 bu arada söyledim. Daha sonra bunu böyle ortaya koyduktan sonra da bazı çalışmalar yaptım. İşte bir iş kuruyorum, şöyle oluyor, organizasyon şemaları falan. Böyle kendi hayal dünyamda bir şeyler karalıyorum, bir şeyler çiziyorum. Şu anki işte ofisimizi, plazayı falan gerçekten böyle ortamlar düşlüyorum. Yani hayal ediyorum bunları. Daha sonra da sürekli bunlar etrafında böyle ne yapabilirim bakıyorum. Sonra ortağım şu an Ali olmasaydı bu arada, Ali burada bir tetikleyici güçtür. Yani Ali olmasaydı ben tetikleyicisi olmayan, ateşleyicisi olmayan bir roket gibi olabilirdim. Gerçekten de o pozisyondayken Ali ile karşılaştık. Ali işte o birlikte çalıştığımız zaman da sürekli böyle ya işte birlikte bir şeyler yapalım. Yeni bir dünya var. Tabii bizim de böyle 2010-2015 yılları arasında işte Steve Jobs'lar, Mark Zuckerberg'ler işte böyle çok girişimcilik, birileri bir şey yapıyor, iki bilgisayarı bir araya getiriyor, harika bir şey çıkıyor ortaya falan gibi motivasyonlar da var öyle. Girişimcinin çok tetiklendiği zamanlardır onlar. Tabii dünyada çok tetiklendiği zamanlar. O zamanlarda böyle Ali'nin sürekli bu tarz yönlendirmeleri benim o içimde olan, yani aslında o 2005'te kendi adıma karar verdiğim o süreci aslında o bir roket gibiydi ama tetikleyici bir şey arıyorum ben o sırada. Tabii işte nişanlıyım, yani işte evleneceğiz falan. Bütün bu riskler de bir Bir tarafta duruyor. En son Ali artık o kadar çok sık tekrar ediyor ki yani geliyor bir görüşüyoruz, diyorum ki ya olmaz diyorum. Hani şundan bundan dolayı şimdi değil, zamanı değil, şöyle değil falan diyorum o zaman. 3 gün sonra arıyor beni, diyor ki ya benim aklıma yeni şeyler geldi. Senin söylediklerinle ilgili bir konuşabilir miyiz diyor. Tekrar oturuyoruz. Adam benim bütün karşıt tezlerime yeni tezler çıkarmış. Ya bak bunu şöyle çözeriz, onu böyle hallederiz. İşte diyor ben oradan bir şey buldum, o kaynağı bu şekilde halledeceğiz falan. Ya en son baktım ki artık bu adam gerçekten bir tetikleyici yani bu ateşleyici yani. Beni harekete geçirmek için var bu hayatta. Yani bana boşuna gönderilmedi bu. Bunun bir amacı var. Yani bir şeyleri yapabilmem için bu adamın görevi ateşleyici olmak. Yani ateşliyor sürekli. Ve teslim oldum yani en sonunda dedim ki ya tamam yapalım dedim ya. Ne yapacağız dedim. Sonra oturduk işte öyle mi bir iş yapsak, böyle mi bir iş yapsak, nerede bir boşluk bulabiliriz diye. Gerçekten tamamen akla, bilime, iş zekasına dayanan işte SWOT analizleri, kendi bulduğumuz farklı analizler, piyasa boşluğu nerede var, marka değerini nerede yaratabiliriz, hangi hedef kitleye hitap edeceğiz, bu alandaki riskler nelerdir gibi ciddi çalışmalar yaptık. Yani şaka yapmıyorum, belki bir 3-4 ay gece gündüz çalıştık diyebilirim. Ve günün sonunda işte bu sektörde böyle bir alanda faaliyet gösterme durumu söz konusu oldu. O da farklı bir fırsatı getirdi bize aslında. Gelişim için inanılmaz boşluk vardı bu sektörde. Hala da çok her şey manuel oldu. Yani dünyayla, şu an gelişen teknolojiyle değişen dünyayla uyum sağlamak konusunda dünyada bu arada sadece ülkemiz özel bir gerçeklik değil bu. Bizim faaliyet alanımız dünyada çok manuel bir alan. Yani her şey böyle kağıtla, işte her şey çok daha basit şeylerle yapılıyor ama çok zaman alan bir alan. Bizim de burada otomatize etme becerilerimiz, inovasyon katabilme becerilerimiz fark yaratan taraf oldu. Bu da bizi tercih edilebilir bir marka haline getirdi. Kendi sektörümüz ve alanımızdan bahsediyorum. Şu anda ulusal düzeyde bilinen bir marka değiliz açıkçası ama kendi sektörümüzdeki birçok paydaşımız, hatta hemen hemen hepsi bizi tanırlar, bilirler. Pazarlama faaliyetlerimiz çok aktiftir. Aslında orada karar verdiğim nokta 2005 yılında o üniversitedeki noktaydı. Ama daha sonra da işte hayat size bir hedefiniz, bir hayaliniz varsa, bir düşünüz varsa ona hizmet edecek bazı fırsatları sürekli çıkartıyor. Onu doğru tanımlayıp okuyabilirseniz. Ben Ali'yi eğer oradaki o ateşleyici fırsat olarak görmeseydim, ya bu da işte bizi riske sokacak falan, farklı bir bakış açısıyla baksaydım bugün bu konuşmayı yapamıyor olabilirdim belki de. Birçok insanın hayatında aslında böyle hedefleri ve hayalleri var. Bu hayaller ve hedefler için de bazı fırsatlar geliyor. Ama onların tabii ambalajının üstünde ne için geldiği yazmıyor maalesef ki. İçini açıp bakmanız lazım. O içini açabilecek meziyet, beceriye sahipseniz onun içindekini görebiliyorsunuz. O zaman bunun niye geldiğinde farkında olabilirsiniz. Ben genellikle zaten yaşamsal bütün hayatımın yaşamsal döngülerinde bu kırılımları doğru yakalayabildiğime inanıyorum. Yani hangi aşamada benim için bir kırılım var, bu hangi aşamada benim için bir tetikleyici, ateşleyici ya da bu beni nereye götürmek için burada var ve onları sürekli analiz etmeye çalışıyorum. Yani ben bütün paketleri açmak isterim. Yani ambalajlara bakıp ön yargılı olup ya bir dakika bu da işte Ne istiyor ki benden demem. Hiçbir karşılaşmanın tesadüf olmadığını inanırım. O karşılaşmaları biz daha önce zihnimizde bir yerde farklı bir durum olarak yaratmışızdır mutlaka. Ve o karşılaşmanın zemini çok daha önce hazırlanmış. Sevdiğim bir söz vardır. Her görünen uzun bir görünmeyenlik sürecinden geçerek hazırlanır gelir. Yani siz onu görünende bir şey olarak görürsünüz ama çok o uzun bir süreçten hazırlanıp gelmiştir sizin önünüze. O farkındalıkla bakabilecek meziyeti yakalayabilirseniz o zaman işte kendi işinizi kurmanızla, başka alanlarda faaliyet göstermenizde, bir şeyler yapabilmeniz de daha kolay oluyor. Ama benim genel olarak zaten bir girişimcilik böyle temelde bir içeride sürekli vardı. Yani bir mahalle bakkalımız vardı. Orada mesela sürekli ben babama şöyle yapalım, böyle kampanya mı yapsak işte ya böyle kağıtlar yapıp işte biz de cama mı assak falan diye fikir veriyordum. Rahmetli babam tabii ki bulunduğu an yaşadığı zorluklar, risk alma ihtimallerini hesaplarken sürekli o negatif deneyimlerden esinleniyorlar. Geçmişinde, zihninde o geçmişi silemiyorlar. Doğal olarak birçok alanda daha garantici, güvenilir ticaret yapma eğilimindeydi. Ama ben öyle biri değilim. Ya hala da öyle biri olmadım. Yani ben iddia ettiğim başarı için her şeyimi ortaya koyabilirim. Yani aslında ben temelde baktığınızda girişimcilerin hepsinde bu vardır. Girişimcilerin eğer DNA'sına bakarsanız, bu arada kumar mesela kötü alışkanlıklarla ilgili şeylerin insanların DNA'larında olduğu ile ilgili bir ispat vardır. Bilimsel bir çalışmadır bu. Baktığınız zaman DNA'nızda geçmişe gidin. Ben mesela geçmişe gittiğimde kumar oynayanları görüyorum ve şöyle düşünmüştüm uzun yıllar. Ya ben kumarbaz değilim. Aslında var DNA'da geçmişe baktığımızda. Şimdi tabii soy ağacımızdan direkt adres vermeyelim ama gördüm onları, yani onlar sürekli böyle kumar falan oynamışlar. Ama bana geçmemiş bu DNA diye düşündüm uzun yıllar. Sonra fark ettim ki geçmiş. Yani ben böyle kumar oynuyorum. Benim kumar oynama şeklim bu. Yani herkesin çünkü bir kumar oynama şekli var. Yani herkes kumarbaz olmayabilir ama bende gelen kumarbazlık böyle gelmiş. Yani o yüzden ben mesela alınabilecek risklerle ilgili bir sınırlama getirmem kendime. Yani hiçbir şekilde böyle bir sınır koymam. Yani ya böyle bir risk alabilirim demem. Yani alınabilecek risk neyse onu alırım derim. Yani benim için bu bir problem mi? Yok. Ben hiç problem olarak bakmam o konuya. O yüzden de zaten açılmak ya da işte yayılmak ya da daha fazla organizasyon şemasını genişletmek, insan kaynağıyla daha fazla fayda sağlayabilmek gibi konulara yatırım yaparken hiç arkama dönüp bakmam. Yani şöyle söyleyebilirim size. Bugün iki tane personel alırsanız bir alana, o iki personelde yeni bir alan açıyorsunuz ve o iki personelde yakalayacağınız verimle mücadele edeceksiniz. Yani o verimi yakalayıncaya kadar bir zaman geçireceksiniz. Bu verimi yakalamanız belki bir yıl sürecek. O bir yıl boyunca bu ücretlendirmeleri ödeyeceksiniz. Bir yıl sonra o verimi yakalamayıp vazgeçebilirsiniz de. Böyle bir risk var %50. Bir yıl sonra vazgeçtiğiniz elinizde ne kaldı? Hiçbir şey. Sadece yaşanmış bir tecrübeniz var yani. Başka da bir şeyiniz yok. Ama ben bu riski alırım. Yani bana deyin ki ya bir daire mi alırsın, bunu mu yaparsın? Ben bunu yaparım. Babamın bir arkadaşı vardı. Böyle bir anı anlatayım size. Bir ayakkabıcıydı. Bizim orada da çok da güzel bir ayakkabıcıydı. Yıllarca herkes, semtteki herkes ayakkabılarını ondan almış. Ama bir gün şöyle oldu işte, markalar oluşmaya başladı. Farklı markaları bir araya getiren ayakkabı mağazaları falan açıldı. Ve o 2005'lerden sonra 2010'lu yılların başına doğru bıçak gibi kesildi işleri. Bir gün bana dedi ki ya sen akıllı bir çocuksun yani.
Biz niye bu hale geldik dedi. Dedim ki sende ne var yani, kaç ev var, kaç araba var, ne aldın dedim. İşte bir anlatmaya başladı işte. Dedi ki 6 tane daire var, 4 tane dükkan aldım. İşte bir arsaları anlattı. Müthiş yani. Sen buralara parayı yatırırken senin rakiplerin gidip başka şeylerle ilgilendi ve onlar bir marka yarattılar. Ve sen oradaki o şeyi kaçırdın. Çünkü sen sahip olmaya odaklandın dedim yani. Sahip olmak istedin. Sahip olduklarında şu an senin için yeterli. Ne yapacağım dedi. Bence bir an önce burayı kapatmalısın dedim yani. Dükkan <laughs> seninse de başka birine kiraya ver falan dedim. O zamanlar belki kaç yaşındaydım yani 20'li yaşlarımın başındaydım. Beni de dinledi yani. Şaşırdım hatta. 4-5 ay sonra gittim, dönerci olmuş o dükkan. Birisine kiraya vermiş ve kapatmış gerçekten. Yani sahip olmaya odaklanırsanız o zaman elinizdekiyle hemen bir şey alayım, bir şeye sahip olayım dersiniz. Bu da sizi sınırlar. Bloklarsınız kendinizi. Sürekli bir şeye sahip olursunuz. Sonra bir yerde başkaları çok hızlı ilerler çünkü o aşamada. Yani biri gelir, siz bir şeye sahip olmaya çalışırken o sizin alanınızda olma durumuyla ilgilenir. O olmayı tamamlar, sizin üzerinizde daha başka bir boyuta taşır. Siz sahip olurken o olur. Sonra siz sadece sahip olduklarınızla artık misyonunuzu tamamlayıp çekilirsiniz. Ya bana göre iş hayatında yani bir işi yaparken en önemli şey yani benliğinizi gerçekten iddianız için, başarınız için ortaya koyacak kadar cesur değilseniz gerçekte bir girişimci olamazsınız. Yani alacağınız riskler yarın hiçbir şeyinizin kalmama ihtimalini bile barındırıyor olsa o riski alabiliyorsanız o zaman siz gerçekten cesur bir insansınız. Zaten cesaret korkmamak değildir. Yani kendinizden korkuyor olmanıza rağmen adım atabilmektir.